Unicorn Zombie Apocalypse.
Anında ve acısız bir ölüm için bu videoya like atın.
Ay, bana bakıyor. Merhaba. Merhaba pisi pisi. Merhaba pisi pisi. <laughs> Çok tatlı.
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop!
Hadi kuyruğu bile var.
Yok amına.
Evet.
Çok kuyruğu. <laughs> Hayvanlar sıkmaz.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Öpülür. Ay, <laughs> ay çok tatlı tüyleri. Miyav miyav. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Tamam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sürme elini.
Çok güzelmiş bu kedi.
Evet.
Elif bana bakıyorsan.